F R T T V ekranlarından herkese merhabalar. Yepyeni bir programla karşınızdayız. doksan artı sekiz programında Fethiyespor'umuzun değerli futbolcularıyla sohbet edeceğiz. Onlara sorular soracağız. İlk konuğumuz kaptanımız Serdar Ümit Deniz ve hemen sorulara başlayalım. Kaptanım hoş geldin. Serdar Ümit Deniz kimdir?
Serdar Ümit Deniz, on dört sıfır bir bin dokuz yüz seksen dokuz Ankara doğumluyum. Ankara'nın Etlik e, semtinde büyüdüm. Bu şekilde.
Kaptan, futbolla nasıl tanıştın ve ilk nerede futbola başladın?
Futbolla nasıl tanıştım? Futbolla çok küçük yaşta tanıştım. Ben yedi yaşında Gençler Birliği altyapısına başladım. Orada seçmelere girdim. Yaz okulu, seçmeler derken o gün bugündür devam ediyorum. yedi yaşında başladım yani Gençler Birliği'nde.
Evet kaptan, unutamadığın bir anın var mı?
Unutamadığım anlar tabii ki de var. İyi anılarımız da, kötü anılarımız da var. Kötüyü bahsetmeye gerek yok. İyilerden bahsedeyim. Aklıma böyle düşündüğüm zaman ilk gelen anım e, Sakaryaspor'da şampiyon olduğumuz sene final maçıydı. Playoff'lara kaldık. Final maçı e, İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynamıştık. Nereden baksan kırk kırk beş bin taraftar falan vardı. Diyarbakır'la oynamıştık. iki birde kazanmıştık. Uzatmalara gitmişti. Uzatmaların e, ilk on beş dakikasında gol yedik. E, sonrasında iki tane de gol attık. iki bir kazanmıştık. Yani çok mutlu olduğum nadir günlerden biridir. Çok mutlu olmuştum çünkü gerçekten unutamadığım anlardan biridir futbol kariyerim.
Peki, e, biraz Fethiyespor'dan bahsedeceğim. Takım içerisindeki dostluğu, arkadaşlığı, saha dışında ve saha içinde kenetlenmeyi ve saha dışındaki dostluğu tanımlayabilir misin?
Tabii ki yani şöyle ki takım içindeki dostluk, arkadaşlık, zaten biz beş altı arkadaş daha önceden beraber oynadığımız arkadaşlarımız var burada. Karşılıklı oynadığımız zaten çoğuyla e, eskiden beraber oynamasak da karşılıklı oynadığımız hepsiyle karşılıklı oynadık. Ama tabii biz beş altı arkadaş birbirimizi çok iyi tanıyorduk. Yani e, ailecek görüştüğümüz arkadaşlarımız vardı. Hocamız da sağ olsun buraya zaten bizleri hep beraber aldı. Bu durum bizi çok da ekstradan daha motive etti zaten sezon başında. Yeni gelen arkadaşlarımızla da burada aynı şekilde, yani eskilerden nasıl tanıştıysak onlar da hep beraber içimize girdiler. Biz onların içine girdik. Yani şu an saha içi, saha dışı çok güzel bir arkadaşlığımız var, dostluğumuz var. Bir odanın içinde on kişi oturabiliyoruz. Sohbetimiz, muhabbetimiz. Ee, dediğim gibi yani şu an çok güzel bir ortamımız var. Herkes şu an ortamdan çok mutlu.
Evet, kenetlenmiş bir şekilde şampiyonluğa doğru da gidiyorsunuz.
Zaten şampiyonluklar e, bu şekilde geliyor. Allah izin verirse.
İnşallah. İzin günlerinde neler yapıyorsun ve antrenman dışında kişisel olarak o haftaki maça nasıl hazırlanıyorsun?
Ya ben izin günlerimde neler yapıyorum? Ee, ben aile babasıyım. Eşim var. Eşim yanımda, çocuğum yanımda. Çocuğum ikinci sınıfa gidiyor. yedi yaşında.
Allah bağışlasın.
Amin abicim, Allah razı olsun. Ben genelde onlarla vakit geçiriyorum ki zaten ama şimdi e, okula gidiyor.
Onu okula götürüyorum. Okuldan geri alıyorum. Ee, o an dinleniksem eğer, o gün maçta çok yorulmadıysam bir önceki gün dışarıya falan çıkmaya çalışıyorum. Çıkamıyorsam evdeyim yani. Hep ailemleyim genelde ben.
Antrenman dışında kişisel olarak, yani kafa olarak maça kendini nasıl hazırlıyorsun?
Ya şöyle ki ben o kadar e, sıkıntı, stres yapan tarzda bir karakterim yok benim. Ben e, geliyorum, idmanımı yapıyorum, çıkıyorum. Ben aile yaşantımı çok seviyorum. Onun için ben evdeyken mutluyum. Eve gidiyorum. E, futboldan yani uzaklaşıyorum diyeyim ben biraz. İdmanımı yapıyorum. Geldiğim zaman yüzde yüzümü vermeye çalışıyorum. Sonrasında ben e, Cuma'dan sonra, kampa zaten biz Cuma'dan giriyoruz genel olarak. Cuma'dan sonra zaten ister istemez e, maçı düşünüyorsun ama ben o kadar kendi üstümde baskı yapmamaya çalışıyorum. Ki yapmıyorum da zaten.
Kaptan, birçok kulüpte oynadın. Ee, birçok şehir gezdin. Ee, Gümüşhane, Ankara, Sakarya, Diyarbakır, Kocaeli gibi şehirlerde oynadın. Biraz Fethiye'yi anlatır mısın? Biz Fethiye'de çünkü diğer şehirlere baktığımızda e, havası e, yaz kış çok güzel. E, trafik az. E, insanları sıcakkanlı. Biraz Fethiye'den bahseder misin? Nasıl buluyorsun Fethiye şehrini?
Ya Fethiye'ye ben e, bundan önceki e, zamanlarda da gelmeyi çok istedim aslına bakarsanız. Birkaç hatta görüşmemiz oldu. Nasip olmadı ama diğer senelerde. Bu sene nasipmiş. Bu sene geldik buraya. Yani e, ister istemez insan istemese de bir huzur doluyor burada. E, şu an Kasım ayındayız. Kasım ayında hala güneşin altında şu an program yapabiliyoruz. Tişört giyebiliyoruz. Ben Ankaralıyım. Gerçi son on yıldır hiç Ankara'da bulunamıyorum yani futboldan ötürü ama Ankara çok soğuk. Ankara'nın yani şu anda Ankara'nın yani kısa koluyla falan durma ihtimalimiz zaten yok. Onun için buranın havası çok güzel. Yazın zaten anlatmaya gerek yok. Tüm Türkiye buraya gelmeye çalışıyor. Dünya hemen hemen dünyadan buraya gelen insanlar var. Onun için
İngiltere'den, Rusya'dan çok sayıda turist geliyor.
çok fazla turist geliyor. Dediğim gibi yani şu an burada çok huzurlu bir ortamımız var. Şehir çok güzel. E, taraftar açıldı bu sene. O beni ekstradan mutlu etmeye başladı. Özledik çünkü gerçekten taraftarla oynamayı özledik. Dediğim gibi şu an burada çok huzurlu bir ortamımız var. Evimiz, tesisimiz güzel yani hiçbir sıkıntımız yok.
Evet kaptan, teknik direktörümüz Selahattin Dinçel. Ee, çok iyi bir hoca, çok iyi bir teknik adam. Fethiye halkı kendisini çok seviyor. Ee, bizler de kendisini çok seviyoruz ve taraftarlar ona imparator diyor. Birçok çalıştırdığı kulüpte de kendisine imparator deniyor. İmparator Selahattin Dinçel'i bize anlatır mısın?
Selahattin Hoca. Yani Selahattin Hoca ile biz bundan önce Kocaelispor'da da çalıştık. Orada da çok başarılı bir sezonumuz geçmişti. Keza burada da çok şükür başarılı bir sezon geçiriyoruz şu ana kadar. Selahattin Hoca işini çok seven bir insan. Yani işini çok seviyor, çok sahipleniyor işini bulunduğu hangi takım olursa olsun. Ee, bence e, ben Selahattin Hoca'yı şöyle tanıyorum. Ee, ilk odak noktası işi. İlk önce her şeyden önce bence işi geliyor. Bizlerden de keza bunu bekliyor. İşimizi yapmamızı, ondan sonra özel hayat, eş, dost, aile, sevgili her neyse. Dediğim gibi yani işini çok seviyor. Ee, Çok profesyonel bir insan. Ve benim en çok Selahattin Hoca'da e, hoşuma giden bir şey, e, maçlara inanılmaz derecede iyi hazırlanıyor. Sen bana sormuştun abi, kendini nasıl hazırlıyorsun? Kendimi hazırlamamı çok bir şeye gerek kalmıyor aslına bakarsın. Selahattin Hoca'yla oturup konuştuğun zaman ya da takıma konuştuğu zaman maçtan başka hiçbir şey düşünemiyorsun zaten.
Hoca zaten hazırlamış oluyor.
Kesinlikle hoca hazırlıyor. Sen ekstradan ya ben maçta ne yapacağım, ne edeceğimi düşünemiyorsun. Zaten seni direkt maça hazır şekilde çıkartıyor psikolojik olarak. E zaten hafta içi fiziki olarak zaten idman yapıyoruz. Onu söylemeye gerek yok. Ama psikolojik olarak dediğim gibi e, aklın burada olmasa bile burada olmak zorunda kalıyorsun. Yani asla başka bir şey düşünemiyorsun. Onun için e, dediğim gibi Selahattin Hoca'yla da e, çalıştığım bu ikinci takımım. İnşallah bundan devamı da gelir ama tabii bu seneki inşallah işimizi bir tamamlayalım. İnşallah bu sene şampiyon olalım. Önümüzdeki sonra bakarız Allah izin verirse.
Kaptan, son olarak Fethiyespor taraftarına neler söylemek istersin? E, hafta sonu da bir deplasmanda maçınız var. Hem onunla alakalı hem de genel anlamda e, biliyorsun e, önümüzdeki iki haftanın, bundan sonraki hafta, önümüzdeki iki hafta içeride oynayacağız. E, Ağrı Spor ve Karşıyaka gelecek. E, hem bunlarla alakalı hem de Fethiyespor taraftarına neler söylemek istiyorsun?
Yani ilk önce önümüzdeki maçla alakalısından bahsedeyim. Önümüzde yine bizim deplasman maçı var. Zorlu bir maç. Çünkü bize hangi rakip olursa olsun çok ekstradan motive geliyorlar bize. Yani oynadığımız takımların bir hafta öncesiyle bir hafta sonrasına bakıyoruz. Bambaşka bir takım ama biz de oynadığı zaman bambaşka oluyorlar. Onun için bizim maçlarımızın kesinlikle bizim maçların hepsi çok zor geçecek.
Evet, lideri yenmek istedikleri için
Yine zorlu bir maça gidiyoruz. Biz içeride dışarıda bütün maçlara kazanmak için çıkıyoruz zaten sahaya. Allah izin verirse bu hafta sonunda onun için gideceğiz. İnşallah mutlu bir şekilde döneriz. Fethiyespor taraftarına gelirsek de e, daha yeni birkaç soru önce söylemiştim. Gerçekten taraftar açıldı. Ben kendi adıma çok mutluyum. Taraftarımızdan isteğim, beklentim benim şudur. Biz her maça kazanmak için çıkıyoruz. Buna emin olsunlar ki zaten iyi kötü bizleri de tanıdılar. Çoğumuzu bu sene tanıdılar zaten. Biz işimize sahip çıkmaya çalışıyoruz. Ne olursa olsun kaybettiğimiz maçlar da oldu. İnşallah bundan sonra kaybetmeyiz ama olabilir. Bize her zaman destek olsunlar, bize sahip çıksınlar. Arkamızda biz her zaman bileceğiz ki bizim taraftarımız var. Bazen öyle bir an gelecek ki e, diyeceğiz ki taraftar için oynamamız gerekecek bizim. Yani biz o an sahada olmasak bile onların gazıyla biz o maçı kazanmak zorundayız. Çünkü gerçekten taraftar bence bir takımın en büyük avantajlarından bir tanesi. Ben daha önce taraftar olan çok büyük camialarda da oynadım. Fethiyespor da onlardan biri. Yani inşallah dediğim gibi burada da hep beraber bir şampiyonluk daha yaşarsak çok mutlu olurum. Amacımız, niyetimiz bu. Biz ne olursa olsun dediğim gibi onlar bize sahip çıksın. Onlar bize her zaman desteklesinler. İyi günümüzde, kötü günümüzde. Biz de elimizden gelenin her şeyin en iyisini yapmaya çalışacağız. Dediğim gibi inşallah sonunda hep beraber burada mutlu bir şekilde kupayı kaldırırız.
İnşallah bizlerle olduğun için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, şimdiden hafta sonundaki maç için de başarılar dileriz.
Sağ ol abiciğim. Teşekkür ederiz.